Merhabalar arkadaşlar, merhabalar PUBG Mobile severler. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla Military Base'de karşınızdayız. Evet, yanımda Eymen ve Halil var. Eski ortaklar. Güzel bir video çıkardık onlarla. İkinci olduk. Bizi dedik yetmez. Birinci olacağız bu sefer de. O videoyu sizlerle atacağım, paylaşacağım. Bu gece gelir. Mutlaka. 12'ye kadar inmiş olur. Ama bir de şöyle bir birincilik videosu atalım diyoruz.
Biz bot muyuz lan harbi?
Şş, ayrılın ayrılın.
Hem de
Blokların tepelerini alın.
Ay, ayrılamayım.
Biz ayrılamayız.
Kulaklığı çıkaracağım.
Kulaklığı çıkarma, ölürsün.
Kulaklık sadece bir yandan ses veriyor. Diğer kulaklık da sadece şarj takma yerine takıyor.
Gençler 5 kişi atladı. 5 kişi atladı.
tamam da benim silahım yok şimdi.
Batu
I got
Ben
abi şu evde adam var.
supplies. Marked a location.
Atamadım işaret.
basacağım şimdi, ben araya, bekle. Lan. O nasıl kapı açmak? Ayu.
Nerede?
Evin içinde. Tek kişi ama o.
Vallahi silah yok ya.
Sesini duyuyorum. Pompalı da aldım. Vallahi direkt basarım. Almasam da basarım. Düşün, dışarısı kill kaynıyor oğlum.
Aa gördüm.
Çıkalım hadi.
Gördüm.
Ama fişek Batu abi temizlemeliyiz. Temizlemeliyiz abi.
Nerede Batu abi?
Bot'u öldürüyorsun. Gel beni öldür.
Arkada var.
Gençler gelin.
Bir dakika.
Şş.
Geldim. Arka sıktı bana ya.
Oy.
Batu abi.
Pompalısı varmış. Aklım çıktı.
Arka bana sıktı.
Tamam. Bekle.
Durun ben geliyorum.
Kaldırayım seni.
Sen nerede?
Gel şöyle. Hah tamam. Şarjör değiştiremedim. Dur şunu.
Kardeşim bilgisayarı aç.
Bana daha bir leş geldi. İkinci leş nerede lan?
Bıyıklı Batu. Bıyıklı Batu.
Ha arbalet, vallahi arbalet alacağım.
Bıyıklıyım tabii oğlum.
Nerede lan adamlar? Gaza geldim.
Erkeğin özü bıyıklı olur.
O zaman
Ananı avradını. Yok yok yok, ben gaza gelmemişim. Lan bir dakika.
Baydığım adamı bir daha baydım.
O ne biçim cümle?
Enemies ahead!
7.
Bunlar iki kişi gençler. Bunları sıkıştıralım, alalım buradan. Sonra açılalım gitsin.
Dur.
Tamam iyi.
Botu öldürürüz. Zaten çıkamaz ki o.
Tom derdi var.
Neredeler?
O ağacın arkasındalar. Şurada bir tane ağaç var ya, onun arkasında ikisi de.
Tamam.
Biliyorum biliyorum. Korkak gördüm, bu kadarını görmedim.
Tweet'i Batu'yu gördü oğlum bir kere. Tabii kaçacak. Yalnız çok pis sis bastırdı.
Demiş, içinden demiş.
Batu abi parlaklığı sene al.
Aha.
Grafiklerden hiç yok resmen.
Şey, parlaklığı azaltınca şey oluyor.
Aynen parlaklığı 8.
Onu biliyorum da. Ben açı yapıyorum bunlara.
Tamam.
Kaç derece?
90, 15, 20, 30.
Allah belanı vermesin. Hemen altını mermisini aldım ya. Alırım diye belki.
Gençler bu adamlar burada yok.
Nereye kaçtılar onu?
Sizin dediğiniz ağaç hangisi?
Burada işte önümdeki ağaç.
Ben.
Ama yok. Bekle şu grafik ayarlarını şey yapacağım hemen.
Demek ki ölmüş. Ya da kaçmış.
Nereye kaçıyor ya? Işınlanması lazım. Kaçamaz ki bir yere.
Bu adam nereye kaçtı harbiden de?
Belki pusuyordur.
Oğlum arabanın arkasında yatıyordur lan o.
Yo, yatmıyor burada.
Öyle mi?
Kaçsalar da görürdük.
Ya videoyu mahvetti ya. Ulan bir sürü de kill kaçtı. Şu basaya her atladığımda böyle oluyor ya.
Quit atalım mı? Ama çiçek var ya.
10 numara loot çıkıyor ama yok yani. Neyse. Kozmi'nin buradan sıfırla çıkmış maçı var.
Adamlar da
Adam maç topluyor sonradan.
adam
Gelin hemen loot yapalım.
arabayı da
Burada adam var.
Geldi.
geliyor.
İkisi de burada. Lan bunlar ne ara buraya geldi?
Aa. Neredeler?
Tamam, biri sağda biri solda.
Hangardalar mı?
Birini aldım. Diğeri de yanına gitti. Bas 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 bas. Çok iyisin.
İçeride.
Oğlum bu ne lan, hareket etmiyor, ödüm koptu. Var var var.
Bana ne varsa var.
Ne yapıyor la bu bot? Mermim kalmadı oğlum. Bana mermi lazım.
Amanın anı.
Ne küfür ediyor.
Küfür değil lan mal.
Gençler 556'nız var mı?
Var bende biraz.
Bende 0.
Gel bıraktım.
Sende kalsın da ben birazcık şu etrafa bir bakınayım. Daha hiç loot yapmadık ki abi. Bir tane adam peşine takıldık. Onlar ne ara geçtiyse içeriye geçmişler. Hiç görmedim. Adam ışınlandı mı? Kabloyu çekip geri mi taktı? Ne yaptı? Anlamadım yani. Eskiden Wolf Team oynardık biz.
Aa Batu abi mermi buldum.
Wolf Team'de kablo çek diye bir şey vardı.
Gel.
Adamı görürdük, geriye giderdik, kabloyu çekerdik, adamı öldürdük, kabloyu takardık. Hile gibiydi o bizim için. Ban da yemiyordun.
Hiç anlamadım.
Efsane bir şeydir o ya. Anlamazsın tabi oğlum, bunu eskiler anlar. Wolf Team oynayanlar bilir.
Lan oynamasın.
Ben fosilim. Haydi gençler gidelim.
Batu abi yaşayan fosil.
Tabi lan. Hadi bir araba bulalım da gidelim.
Eymen yaşayan fosil.
Şurada bir tane buggy var. Şimdi gençler 35 kişi kaldı. 5 leş var bende. Sizde ne var?
Hı hı. Bende sıfır var. Çaldı.
Neyse birinci olalım da zaten 15 kilo her türlü geçeriz üçümüzün toplamı.
Biri çaldı benim. Hı.
Siz yola doğru çıkın. Köprüye doğru yürüyün.
Eymen sende kaç?
Ben araba alıp geliyorum.
Aa, var burada. Gel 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 gel. Tamam.
Maket oğlum o araba.
Ay burada.
Marked a location.
Lan yanlış işaret at. Market değil bu.
Maket değil mi lan araba?
Marked a location.
Değil değil.
Marked a vehicle.
Lan sen niye gidiyorsun?
Aynen. Aynen değil.
Halil araba
Gelin buraya doğru o zaman.
Alan gel.
mı geldi?
Yok yok. Araba işaretleri.
Bırak. Bunlar bana bir şey anlatıyordu.
Geliyorsunuz mu?
Dur.
Tamam da buraya adam girdi.
Marked a location.
Çatısına.
Çatısı nerede? Mantar mı?
Aa gerçek gerçek gerçek. Zıplayarak atladı.
Geliyorum. 1 kilometre var.
Gelin.
1000 kilometre. 600 var.
Basenin her yerini gezdik lan. O adam nereden çıktı ki? Nerede herif?
Adam nerede? Adam nerede Halil?
Burada yanımda dur, botmuş bot.
Senin ben onu...
Oğlum zıpladı demiyor mu lan?
Aa, kill alamadım.
<laughs> Çılgın çocuk.
Ben bu arabayı maket zannediyordum ha. Gel.
Problem. Ya bir kill ne ya?
Dur.
Zıpla zıpla zıpla.
Bende de biri var. Gel. Batu abi sana mermi buldum.
Gel gel. Toplayacağız gel.
260 mermim var.
Koş gidelim, Pochinki'ye gidelim.
Sonra verirsin. Şu adamlara bir gidelim de aynen.
Pochinki'ye gidelim, fişeği atalım.
Bak red zone'u vermiş oraya bak. Red zone'un adam olur her zaman. Yapıştır.
Tamam, gidelim, fişeği atalım sonra.
Köprüye dikkat, şarjörleri fullleyin.
Şarjör
Full bende. Bende de.
Bak şurada kapılar açıktı Batu abi.
Enemies ahead.
Adam var.
Enemies ahead.
Halil adama çok vurdum. Ya!
Kafa atsaydım alıyordum.
Tamam.
Kalalım ki burada.
Of.
Bunların arkadaşları nerede?
Ne bileyim abi.
Aa gerçek mi? Yere dikenli tuzak atmışlar.
Haberin yok mu? Kompan var. İçinde kendi olsun. Ya adamı o kadar çok vurdum ki ben bu.
Oğlum bir çalmayın lan. Bir çalmayın lan.
Halil çalıyor zaten.
Yalnız bende hiç 16 tane mermim var ha.
Ne? Gel bıraktım Batu abi.
Eyvallah. Hadi arabaya getirsin biriniz, köprüden geçeceğiz şimdi.
Ara adam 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 adam.
Gel babana, gel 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 gel.
Kim dedi geçeceğiz?
Oğlum burada katliam varmış lan. Bunlar nereden geldi?
Oha ama.
Arabayı almayın, gelin.
Enemies ahead.
Canı çok az.
Beni görmedi zaten.
Oha. Ben öldüm her türlü.
Heh, tamam.
Raşla. Ben burada öldüm.
Geleyim mi sana hemen ben?
Tam da dikkat et, adam var ama geliyorsan.
Dur başladık.
Marked a location.
Ne vurmaktan bir şey bilmiyorum. Gel Halil koş.
Tamam, ben yüksek bir konum aldım.
Ben Eymen'e gidiyorum.
Birini.
Yetişemeyeceksin.
Eymen açıktan tutuyor.
Canı yok adamın.
Tutuyor. Eymen tutuyor mu seni? Abi bir tür.
Gençler adamın size açısı var oğlum. Adam size şu an aynı.
Gördüm gördüm.
Adamı sıkın artık. Sık artık hadi. Tamam.
Aldım.
Sonra kaldırırsın. Eymen'in acelesi yok.
İşte bu kadar.
Bitti.
Acelem yok. Canıma bak.
<laughs> Batu abi net 15 kili geçeceğiz çünkü bende de 5 kill var.
Oy.
Bende 2 var.
Tamam, 6 da bende var.
11, 13 kill tamam. Büyük ihtimal aldık.
Hadi oyalanmayın.
15.
Hemen cam basın, gidiyoruz.
Gitsek ne yazar?
Diğer köprüye gideceğiz arkadaşlar bu yoldan.
Tamam. Ne yapayım?
Bir önceki maçı paylaşacağım. Bir de bu maçı paylaşırım arkasından. Bir birincilik çakalım mı maçta?
Çakarız.
Ama bu iki maç da çok güzeldi.
Tabi tabi.
Ne iki maç lan? Zaten iki maç.
Aynen, bu ikinci maçımız oğlum zaten.
Ben uzaktan keseceğim.
İlk maçtan video çıkardık güzel. Ama ikinci olduk işte. Buna dedim ya, bir birinci olursak hiç fark etmez.
Gel kafamı ez Batu abi.
Gel gel gel.
Daha fişek var diyorum, atmıyor. Zaten kit yok. 6 sargı bezi.
Bende de
2
Bende ne var?
2 ağrı
enerji.
Bende de bir tane kit var, 3 tane enerji şeyi var.
kesici. Bende de 10 sargı 2 ağrı kesici. Bu ne lan?
Sağlık durumları rezalet ama oyunculuk mükemmel. Bir dörtlü takımı öldürdü mü full loot yaparız, sıkıntı yok.
Benim oyunculuğum var. İlk yardıma da var.
Hı. Bunlar üçlüydü değil mi?
Kadar. Adam mı var sanki?
Şu arabayı alalım, bu nasıl kaldı?
Bunu alalım.
Lan. Eymen gel, arabaya gittim Eymen. Oyun sonu geldi. Eymen.
Yapıyorsun.
Bin şuraya hadi.
Ben buggy. Hayır hayır ilerleyin.
Eymen. Cıvıtma Eymen, gel.
<laughs> Eymen'im ben <laughs> yok.
Eymen.
Hadi oğlum hadi, videodayız hadi.
Ya. Olacak.
Sağ.
Köprü mü tutuyoruz yoksa fişeği dağıtmak?
Fişek de mi var?
Vallahi bir şeyi yere atarım ha.
Oğlum fişek olduğunu niye söylemiyorsunuz?
Yeter da diyorum 10 kez diye. Arabadayken mi atayım illa?
Tam köprüye geçelim. Shelter'da atabiliriz. Adam var.
Adamlara sıkarım vallahi. Hani
Hı.
Yolun ortasında kabak gibi duruyor herif.
Aynen aynen karşıya geçelim.
Görmedim onu.
daha yeni gördüm.
Ana.
O öyle yer mermiyi.
Tek kişi mi lan o?
Hayır.
Kafasına vurdum bir tane.
Arabaya kim sıkıyor?
Arabayı alın gelin. Arabayı alın gelin.
Seni de alalım mı arkasından?
Yok. Kafa at oraya. Ben de arkadan sıkacağım. Kafa at kafa. Yok mu oğlum adam orada?
Hani de?
Yok aşağı atladı.
Yok adam.
Biri bana sıktı.
Bana da sıktı.
Harbi nereye kaçtı bu?
Aşağı atladı bence.
Adam baygın da ölmedi bak. Kaldırıyor bence arkadaşını şu anda.
Ya ne atladı ama.
Aldım aldım aşağıdaymış.
Marked a location.
Oğlum ya. Ben giderim ki loot.
Ben onun lootuna gireceğim.
Bence vardı adam.
Ya al git siktir git lan.
Lan.
Adam var mı?
Lootuna gittim.
Nerede adam?
Varmış.
Hiç gitmedim.
Altta.
Ben dedim değil mi size?
Bir şey olmaz.
O nerede lan?
Bekle bekle hemen bekle.
Aa. Usta. Anandır lan senin usta.
Tamam.
Susarak.
Nerede?
Burada.
Oğlum ben de oyun yine bug'a girdi.
Dilde ne vardı?
12.
Gel.
Gitmeyeceğim.
Cam bas hemen.
Oh düşü düşe bir hal oldu.
Aşağı mı düştü yine? Lan benzin yokmuş bunun. Bizim arabada da az vardı.
Aha. Toplam 15 kili geçtik şimdi. Bende 6 vardı.
Tamam devam. Daha birinci olacağız bir de.
Bu zahmet buraya kadar da gel. Yalnız gene beni açırdın.
Ben de 6 leş var ya. 10 leşi geçmem lazım benim. En az.
Kaç var iyi ya.
Bende de 6 vardı. Tamam 12 tam aynen 15.
Sıktık sıktık da.
Haydi gençler.
Adam çok güzel pusuyordu yani. Babası da pusucuydu herhalde.
Usta pusucular krallığı.
Bir araba daha bulduk.
Halil'i öyle bir vurdu ki.
Ki onlar da
Bunu taşındı.
ama bak hemen Batu abi yokken biz adı nedir şey daha hızlı ölüyorduk.
Bu
Şimdi
kadar da iyi. Gene de ilk 20'lere kadar kalıyordu. Ne oluyor lan?
Ben duymadım sizi şu anda.
Nasıl duymadın?
Ha, sesin kesik kesik geldi bana.
Ya diyorum Batu abi yokken bu kadar da iyi değildik ama gene bir ilk 20'lere giriyordu.
Adam var.
hani
Nerede?
Ses duydum. Ayak sesi.
evde
Oğlum küçücük bir adımını duyarım.
tabii kulaklı
Adımını.
adamcık duyuyor Batu abi.
Görürsek onu da duyarsın.
Solda büyük ihtimalle. Uzun hızlı çekim şarjörü de varmış. Güzel.
Bomba çektim Batu abi.
At yukarı. At lan.
Osman seni çizdim.
Bizi öldüreceksin oğlum.
Adam bence küçük odada pusuyor.
Olabilir. Burada yok.
Bence de. Wow. İlk başta ekran dönmedi. Kör oldum.
Ne dedim ben, adam orada pusuyor dedim.
M249'u varmış.
Adam zaten belliydi de ekran en başta buradaydı. Beni izliyorsan gördün.
Oğlum kitim yokmuş lan benim. Ben kit alayım.
Ya.
Oğlum hala fişeği atmadık doğru.
Okay. Okay.
Hadi atalım o zaman. Gel. Nerede atalım biliyor musun? At at burada at. Yok yok burada atma dur. Şu yukarıdaki evlere çıkalım.
Daha alan belli olacak. Aha drop var önümüzde.
Drop da var aynen. Ben zaten ona gidiyordum da ayak sesini duydum.
Batu abi senin kulaklığın gerçek 800 TL şimdi anladım.
At burada gitsin fişeği.
İnşallah çatıya gitmez.
İnşallah alanın içinde atmışsındır diyecektim. Tamam alan dışı burasıymış. Çatıya gitsin sıkıntı yok.
Aha.
Buradan çatılarına çıkılıyor.
Drop orada.
Şey enerji iç. Full enerjini basarlarsa şey olsun. Kastı.
Tabii.
4.20.
Öyle diyorsun da enerjimi %97 filan.
Benim bilgisayarım hiç kasmazdı lan. Ne oldu buna?
Aynen.
Adam gelmeye başladı mı kasıyor.
Ya abi
Herkes de öyle adam gelince kasıyor.
Ufak böyle ufak bir kasıntı. Şurada araba mı gördüm ben? Sabahtır oynuyorum, gözlerim acıyor artık.
Tabii.
Marked a location.
Şuralarda bir yerde de araba var ama tam
O değil de şuradan sanki birini geçiyormuş gibi gördüm de.
izleyeceğim videoları. Ne zaman atıyorsun?
İkinci olduğumuzu oyundan çıktığım zaman direkt şey keserim, kırparım. Düzenlerim falan paylaşırım.
Ha, adam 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 adam.
2 falan yedi.
Oy.
Arka ağaçta da var.
Marked a location.
Fark ettim onu. O da bir tane yedi benden de. Onun şansı yoksa o öldü.
Bitirsene.
Aa, kaldırdı lan arkadaşı.
Batu bomba at.
Oha, kaç kişi bunlar? Kalabalık bunlar.
Ay ben iki baygınlı yaptı.
Biri yerde yatıyor herhalde.
Aha.
Ben görmedim onu. Eymen ne adamsın be.
Aha.
Ulan var ya. Hepsi öldü mü?
Evet.
Ay.
Adamsın lan. Ben adamı göremiyorum. Bana açısı yoktu.
Ne verdiyse dedim
Aha
Aşağıdaydım çok.
taradım.
kaç var? Batu
Allah ne verdiyse deyip taradım resmen.
Batu abi 19 kilimiz var şu an toplam.
Süper. Benim en az 3 kill daha almam lazım. 10 kill'in aşağısı kötü. Hasar çok fazla ama kill gelmedi ki.
Benim hasarım fazla.
Hasarım 1.5 rahat vardır şu anda.
Abi.
7 kill var.
6 kilo var.
Senin drop nereye düştü lan?
Bende 1000 hasar.
Marked a location. Marked a location. Marked an airdrop.
Ha, burada.
AVM çıkar sana.
Tepede adam var. AVM var. 6x vardı lan bende.
Çıktı mı Batu abi?
Ha, 8'i varmış. Çıktı çıktı çıkmaz mı?
Vallahi göremedim.
Şey. Şu 5 tane mermiyi alamadım ya. Hı.
Ha gördüm yatıyor.
Adamı gördüm.
Uy,
Tamam, öldü zaten ha.
Spreyi gördün mü Ali?
gördüm gördüm.
Yalnız o bayıldı, onun ağaç arkası falan bir arkadaşı vardır.
20 kilimi.
Vurduğum her mermi değdi adama.
Adam nerede? Lan.
Canı yok Batu abi mantarda.
Ha.
Mantarın alt katı.
Alt kat. İki headshot falan yedi yani.
Oo, baskın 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 baskın. İki kişi. Gel çabuk gel. Gel gel, iki kişi de gel. Kapıyı aç da girelim içeri gel. Lan hiç görmedim onları ya.
Batu abi diğerinin canı yok.
Boş ver onu.
Vallahi bir can yiyor.
Gel gel. Gel oğlum gel, camın önünde durma gel. Mantara da dikkat et. Yapışma.
Mantar da var, diğer ikisinin canı yok ama.
Tamam alacağız.
Zaten
Lan o sağ taraf ne pusmuş be? Hiç görmedim ha. Vay hain vay ya.
vallahi ama canı
Neredeydi o? Ha, sislemişler orayı. Geliyorum şimdi.
556 çok az kaldı ya. Artık resmen adam öldürmekten 556 kalmadı.
Şey.
M700 dönüyorum.
Alan dışı.
Aa.
Gördüm.
Batu abi smokluyor önümüz.
Baydım baydım. Şş, alan geliyor, alan geliyor. İnmemiz lazım. Biri baygın.
Koş koş koş.
Direkt basacağız.
Yes.
Bitti mi?
Bitti bitti bitti.
Helal.
Mantar kaldı.
9 kilo.
Bu arada Batu abi şey var, mantar daha var.
Mantar sıkıyor.
Aa var. Aa son.
Gördüm açıkta. Mantarda değil artık. Tepede.
Vallahi göremedim ben yine.
Batu abi üstte üstte üstte.
Yat bakayım aşağıya.
Uy. 10 kilo. Batu abi 10 kilo aldı şimdi.
Son kişi hadi gel.
Son adam.
Gel toplan gel.
Tam
Quick at. Batu abi quick at.
benim hasarım öyle bir fazla ki şu an.
Şimdi öyle bir avaz.
Batu abi 556 yok, dur şundan alayım bir.
Gel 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 vereyim ben sana. Oğlum zaten son bir kişi kaldı lan. Gel. Açıklasın bak.
Tamam dur.
Son adama 300 mermi.
Gördüm.
Bot mu?
Yok.
Hayır.
Lan bu niye ölmüyor?
Oha!
Eymeler rakladı.
Gördün mü Halil, canı yok onun.
O nasıl bir şey lan? Adama kaç tane AVM vurdum ölmedi.
Hayır hayır onu geç. Adama al. 4 falan barrel vurdum. Nasıl ölmedi?
Batu abi gösteriyor gösteriyor.
Tutmadı tutma. Benim gösteriyor farkındayım. Benim vurduğum AVM'ler tutmadı herife.
Uy.
Yes.
Muhteşem bir maç.
Ben niye göremiyorum adamı?
11 kill ve winner. Evet arkadaşlar, muhteşem bir maç. 24 kill. Muhteşem bir hasar. Böyle bir şey yok. Yaklaşık 3800-4000 hasar arası. Muhteşemdi. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkese iyi akşamlar diliyorum.